Sevgili Orhanca dostları, Ebced hesabı yaparak yıllık, aylık burç bakımınızı yapıyorum. Ebced hesabı Osmanlı'da padişahların, cariyelerin kullandığı güvenilir doğru sonuçları bildiren ilim dalıdır. Uğraşlı çalışmayla Ebced hesabı yaparak size sunduğum burç yorumlarım kısa sürede beğenildi, ilgi gördü. İlginize teşekkür ederim. Sevgili teraziler, Haziran ayında kariyerinizi etkileyecek kararlar almak zorunda kalacaksınız. Tek başınıza sorunlarınızla uğraşmayın. Her şeyi kontrol etmek zorunda değilsiniz. Bu ay burcunuzun özelliğinden kaynaklanan kararsızlık, içgüdünüz sizi karar almakta zorlanacağınız döngünün içine sokmasın. Sevgili teraziler, sezgilerinizi, tutkularınızı ön planda tutacağınız bir aya giriyorsunuz. Karşınıza çıkacak engeller ile savaşabilecek güce sahipsiniz. Teraziler akıllı ve aklını kullanmasını bilen kişilerdir. Pratik zekanızla bu ayın fırsatlarını kazanca çevirmesini bileceksiniz. İsteklerinizi, beklentilerinizi Haziran ayında gündeme getirip bu konudaki başlangıçları yaşayacaksınız. Yeter ki bu konuda sabırlı olun. Yakın çevrenize danışın, yardım isteyin. Teraziler, işinizde daha atak, daha girgin ve yenilikçi olmanız gereken aydasınız. Fırsatları değerlendirin. Çekingen olmayın. Girgin, aktif olun. İster işveren olun, ister çalışan olun. Haziran ayı sizin zirve yapacağınız ay olacak. Sevgili teraziler, bu ay fikirlerinizi, duygularınızı paylaşın. Fayda göreceksiniz. Hukuksal konularda ve resmi işlerinizde yeni gelişmeler olacak. Ve yurt dışı seyahat düşünen veya yurt dışıyla iş yapmak isteyen teraziler, ayrıyetten yurt dışına yerleşme, orada yaşamak isteyenleriniz de olacak. Biraz zor olsa da isteğiniz güzel sonuçlanacak. Bazılarınız eğitimle ilgili kararlar alacaklar. Bazılarınız da eğitime kaldıkları yerden devam etmek isteyecekler. Yurt dışında eğitim düşünen teraziler bazı zorluklarla karşılaşacaklar. Satış ve pazarlama işinde olan teraziler yeni ortak ya da yeni iş girişiminde bulunacaklar. Bazı teraziler de internetten iş yapma, satış yapma fikri size çok cazip gelecek. Bu konuda araştırma yapacaksınız. Bazı imalatçı teraziler internetten satış yapma fikriyle iş akışına yenilik getirecekler. Bu konuda eğitim, kurs alırsanız başarı görünüyor.
Aile içindeki tartışmalarınıza çözüm getirme çabanız olacak. Fakat bu konuda ailenizden kimse size yardımcı olmayacaklar. Çevrenizdeki birkaç kişinin ortaklaşa yaşadıkları, gizlenmiş, gizledikleri sırlarını tesadüfen öğreneceksiniz. Ne yapacağınızı da bilemeyeceksiniz. Sevgili teraziler, iş konusunda da, ilişkiniz konusunda da ani kararlar almanız gerekebilir. İş yerinizdeki bazı kişilerin iğneli kelimeleri, tavırları sinirinizi bozacak. Fakat siz sakin olun. Sinirlerinize hakim olun. Terazilerin ne düşündüğünü bilemezsiniz. Uyumlu sevecen yapılarının altında değişik düşüncelere sahiptirler. Bulunduğu ortamı çabucak inceleyebilirler. Bulunduğu ortam hakkında çabucak bilgi sahibi olurlar. Dedik ya, teraziler çok zekidirler. Keskin görüşlerini, mantığını çalıştırarak başarıyı istiyorsa kazanır. Kendisini çok yıpratmasına gerek yok. Zekasıyla çözer. Sevgili teraziler, bu ay tam da bunu yaşayacağınız bir aydasınız. Terazilerin bir kısmı aşkta kendini, duygularını beklemeye almışlar. Geçmişlerini düşünerek, hayal ederek yaşamaktan sonunda sıkılacaklar. Yalnızlık onları bunaltacak. Bu sebepten kendini, kalbini dışarıya açacaklar. Kendilerini yeni bir aşka hazırlayacaklar. Bazı terazilerde sevgilisi olan sevgilisinin, evli olan eşinin duyarsız davranışları sebebiyle ya da ilişkilerinde devamlı problem yaşadıkları için ruhsal gerginlik yaşıyorlar. Bu çektiklerini ilgili kişiye konuşsalar problem çözülebilir. Lakin yaşadıkları bu olumsuzluklara kendilerini kapatmışlar. Konuyu çözme çabalarını kaybetmişler. İlişkileri bir yerlere sürükleniyor. Bir yerlere gelecek, sonuç bom, patlama yaşanacak. Bazı evli teraziler eşleriyle karar alarak yeni çevre, yeni arkadaşlıklar kuracaklar. Bu arada yeni şehre ya da yeni bir muhite taşınacaklar. Eskide kalmış meseleler gündeme gelecek. Canınız sıkılacak bundan dolayı. Görüşmeye ara verdiğiniz arkadaşlarınızla buluşup hoş vakit geçireceksiniz. Bekar teraziler bu ay ilginç tanışma yaşayacaklar. Bazılarınız evlilik teklifi yapacak ya da evlilik teklifi alacak.
Evet sevgili dostlarım, burada söylediklerim kaderiniz değil. Söylenen bu döngüyü tersine çevirebilirsiniz. Kötüye hazırlıklı olursanız güzel yöne çevirebilirsiniz. Bu nedenle bazı önerilerde bulunuyorum. Önerilerimi ciddiye alanlar olmaz denileni gerçekleştiriyor. Unutmayın, karakteriniz sizi geleceğinize yönlendirir. Ve son önerim, yorumlarımı kendinize göre derleyip değerlendirin. Lütfen abone olun, beğeni yapın. İlginize teşekkür ederim.